Bugün size yine efsane bir tarif yapacağım. Bu yemekleri ben antrikottan da, kontrfileden de, bonfileden de hepsinden çekilenlerini yapabiliyorum. E, ama ben daha basit indirmeye çalışıyorum, tavuktan yapmaya çalışıyorum. Şimdi orada yiyorsunuz, eve geliyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim yemeğim niye olmadı? Ya sizin yemeğiniz tabi olmaz. Niye olmaz? Çünkü Ahmet Şef'i izlemiyorsunuz. Bakın şimdi ben size yemeğinizin niye olmadığını videoyu çekerek göstereceğim. Hemen şöyle bir tane tavuk göğsümüz var. Tabi bu tavuk göğsünü hiçbir yerde bu kadar e, işte yüz seksen gram, yüz doksan gram gibi vermezler. En fazla verecekleri gramaj değil, yüz altmış gram. Şöyle yapıyoruz tavuk göğsünü, şu uca fazla gitmeden. Şöyle yapıyoruz. Şuraya doğru bıçağımızın altından ağrı geliyoruz. Ama şurayı kopartmıyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Yavaşça tavuğumuzun göğsünü açıyoruz. Bu şekilde gördünüz mü? Tavuk göğsümüz hazır. Şimdi bunu ne yapacağız? Ocağın başına geçeceğiz. Orada göster. Ocağa su koyduk. Suyumuzun kapağını şöyle açıyoruz. Bunlar garantili tarifler. Sonra bir sürprizle karşılaşmayın diye. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Az bir tuz atıyoruz. Ondan sonra diyorlar ki biz video çektik. İşte e, ondan sonra diyorlar ki yemek yaptık, fırına attık, çatır çatır kurudu. Her yemeğin ayrı bir tekniği var. Şu tavuğumuzu görüyor musunuz? Şu şekilde. Hemen ne yapıyoruz? Yağlı tuzlu suyumuzun içine yerleştiriyoruz. Arkadaşlar tavuğumuz hazır. Şöyle kenarından bastırdığınız zaman içinde çiğlik görmeyeceğiniz. İçi de beyaz olduğu zaman ne demektir? Çıkart demektir. Şimdi tavuğu çıkar diyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Şimdi iç hazırlayacağız. İçi çok pratik bir şekilde hazırlayacağız. Bu yarım fincana yakın bir sıvı, sıvı yağ boşaltıyoruz. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Tavamız ısındı. Hemen sarımsak, e, soğan, yeşil biber ilave ettik içine. Hemen atıyoruz içine. Direkt ne yapıyoruz? Sıcakla buluşturuyoruz. Sosumuz biraz e, canlı olacak. Hem görsellik hem de e, lezzet açısından da öyle olacak. Mantarımızı direkt atıyoruz. Sıcakla buluşturuyoruz. Suyunu bırakmasın, rengi de bozulmasın diye. Rengini gördüğünüz gibi e, mantarlarımızın e, altın sarısı gibi şimdi baharatını katıyoruz. Pul biber, karabiber, tane karabiber. Tane karabiber tabi dövdük. Domatesini katıyoruz. Bunda fazla baharat kullanmayacağız. Sebebi ise e, içinde e, sarımsak var. Bu sarımsak zaten e, bütün baharatlara eşdeğer de diyebilirim. Mantarımız hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Tavuğumuzu tepsimizin ortasına yerleştirdik.
Üzerine iyice yağ, e, üzerine şöyle iyice bir seriyoruz tavuğu şeyi, e, sosumuzu. Hemen şu kenarda bir elinizde sosis varsa sosis. Sosis yoksa salam. İşte diyorum ya, her yemeğin kendine has bir özelliği var. Ee, tabii ki bunu katmak zorunda değilsiniz. Ama bu yemeğin özelliği bu. Yani bir nevi bunu tavuk pizza gibi düşünebilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına atıyoruz. on beş dakikaya ayarlıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz. Yüzü kızarana kadar. Yemeğimiz hazır. Üzerine koyacağınız salamdı, sosisti. Bunlar tamamen sizin tercihinizde. Ee, kızartma rengi de sizin tercihinizde. İstediğiniz renge gelene kadar kızartabilirsiniz. Aynı pizzaya benzer, tavuk pizzaya benzedi. Şöyle bir çevirelim. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.